Baba Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü masalımızın ismi Küsmek Bize Yakışmaz. Masalımızı sonuna kadar dinlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sevgili günlük, beden eğitimi dersinde koşarken Beyza ile çarpıştık. Benim alnımda kocaman bir şişlik oldu. Beyza'nın ise burnu kanadı. İkimiz de bir müddet kendimize gelemedik. Aslında ikimizde de hata vardı ama Beyza bir yandan avaz avaz ağlıyor, bir yandan da sen yaptın işte, sen vurdun bana diye bağırınca moralim çok bozuldu. Ben dikkatsizce koşuyordum, bunu kabul ediyorum. Ama Beyza da pek dikkatli sayılmazdı. İkimiz de çevremize bakmıyorduk. Ama Beyza'ya göre ben suçluymuşum. Öğretmenimiz, ikiniz de hatalısınız. Tamam, hadi barışın bakalım dedi. Beyza, ben barışmayacağım. Betül bana bilerek vurdu diye bağırıp bir yandan da ağladı. Ne yapacağımı çok şaşırdım. Kendimi çok ama çok kötü hissettim o anda. Beyza'nın yanına gidip burnunun hala kanayıp kanamadığına bakmak istedim ama Beyza çıldırmış gibiydi. Bana yaklaşma diye öyle bir bağırdı ki ne yapacağımı bilemedim. Kendimi canavar gibi hissettim. Neredeyse ağlayacaktım. Durup dururken en iyi arkadaşımdan biriyle küsmüştük işte. O gün eve döndüğümde çok mutsuzdum. Alnımdaki şişlik biraz renk değiştirmiş ve morarmıştı. Annem beni o halde görünce çok telaşlandı. Beyza ile nasıl çarpıştığımızı anlattım. Annem, Allah korumuş yavrum, daha kötü şeyler olabilirdi deyince ağlamaya başladım. Bundan daha kötü ne olabilirdi ki? Arkadaşım benimle küsmüştü işte. Annem neden ağladığımı anlamıştı bile. Ona Beyza'nın benimle küstüğünü ve bütün gün bana yaptıklarını anlattım. Müslümanlar kardeştir dedi annem. Birbirlerine 3 günden fazla küs kalamazlar. Kalırlarsa Allah da onlara küser. İyi ama küstü işte, barışmıyor anne diye daha yüksek sesle ağlamaya başladım. Belki canı çok yandı ve korktu. Sen yarın yine yanına git ve barışmak için konuş. Bakalım ne yapacak? Hem biliyor musun, barışmak için ilk adımı atan cennete önce girermiş.
Okulda Beyza benim tarafıma hiç bakmadı. Dün bu saatlerde o kazayı yaşamıştık ve demek ki biz küseli neredeyse bir gün olmuştu. Ne demişti annem? Müslümanlar 3 günden fazla küs kalmamalı. Yani Beyza ile barışmak için sadece 2 günümüz var. Ve ben bugün barışmaktan yanayım. Zaten neden küstüğümüzü de anlamadım. Benim de alnım şişmişti ama Beyza'yı suçlamamıştım. Beden eğitimi öğretmenimiz teneffüste beni yanına çağırdı. Betül, ne yaptınız? Beyza ile barıştınız mı? Diye sordu. Hayır öğretmenim, benimle barışmak istemiyor dedim. Öğretmenimiz de üzülmüştü. Sen burada bekle diyerek yürümeye başladı. Biraz sonra Beyza'yı da yanına alıp geri döndü. Beyza'nın başı öndeydi. Belli ki o da üzülmüştü. Belki de canı çok yanmıştı. O sinirle söylediklerinden dolayı da çok utanıyordu. Öğretmenimiz, hadi bakalım sarılın ve barışın dedi. Beyza ama derken öğretmenimiz, Beyza, Betül'ün de alnı şişti. Bak o bir şey söylüyor mu dedi. Beyza ile sarıldık ve ben hakkını helal et dedim. Beyza da bana sen de bana hakkını helal et. Galiba fazla abarttım dedi. Gerçekten de biraz abartmıştı. Ama başka bir şey söylemedim. Şimdi abarttın diyerek olayı daha da fazla uzatmanın bir alemi yoktu. Hem böyle bir şey söylesem belki de yine küserdi. En iyisi hiç ses çıkartmamaktı galiba. Bu işin daha fazla uzamasını istemiyordum. Hem annemin söylediği şeyler aklıma geldi. İnsanların birbirleri üzerlerinde hakları varmış ve buna da kul hakkı deniyormuş. Çevremizdeki insanların kalplerini kırmamak, onlara karşı saygılı olmak gerekiyormuş. Ben de susmayı daha uygun buldum ve sustum. Bir sonraki ders din kültürü ve ahlak bilgisiydi. Öğretmenimiz de bu konudan bahsetti. Galiba bütün okul bizim küstüğümüzü biliyordu. Öğretmenimiz, bir mümin din kardeşiyle 3 günden çok dargın durması caiz değildir. 3 gün geçtikten sonra onunla karşılaşırsa ona selam verip hatırını sormalıdır.
O kimse de selamını almalı. Birlikte sevaba ortak olmalıdır. Selamını almazsa o kimse günaha girer. Selam veren de küs durma mesuliyetinden kurtulmuş olur, dedi. Yakup hemen olduğu yerde zıpladı yine. Peki öğretmenim, 2,5 günde barışırlarsa ne olur diye sordu. Hepimiz gülmeye başladık. Öğretmenimiz de güldü. Canın eğlence istiyor galiba Yakup. Çöp kutusunun yanında tek ayak üstünde beklemeye ne dersin? Yakup hemen sustu ve dersin sonuna kadar bir daha da espri yapmadı. Din kültürü öğretmenim iki kişinin arasını düzeltmenin nafile oruç, namaz ve sadakadan daha faziletli olduğuyla ilgili hadisi bize anlattı. Beden eğitimi öğretmenimizin ne kadar şanslı olduğunu düşündüm. Çünkü Beyza ile beni barıştırarak ne kadar da güzel bir sevap kazanmıştı. Sevgili günlük, dinimizde dargın iki kişiyi barıştırmak çok sevapmış. Ne kadar güzel. Çevremdeki küsleri barıştırmak için elimden geleni yapacağım artık. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Masalımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.